Nula diş falan diye İsveççe beklemeyin, o yok, o kadar da değil. Volvo'da değişimi başlatan X C doksan'la birlikteyiz ama çok geç birlikteyiz çünkü diğer kardeşlerine daldık biz biraz ve kendisini unuttuk. Audi Q yedi, B M W X beş, Mercedes G L S, Volkswagen Touareg gibi modellerin rakibi İsveçli'yi geç de olsa mercek altına alıyoruz. Ya evet tamam, Thor'un çekici gündüz farları tamam. Farklı konuşalım biraz. Büyük ve lüks X C doksan'ın İskandinav kimliği R-Design detaylarıyla sportifleştirilmiş. Dik çıtalardan oluşan ve içeriye meyleden ön ızgara ona hafif sinirlice gülen bir Viking havası katmış. Standart olarak yirmi, opsiyonel olarak yirmi iki inç çapındaki jantların boyutu da mitolojik tanrıdan pek aşağı kalmıyor. Dik stop lambaları ise X C doksan'ın neredeyse tüm nüfusu bir doksan olan İsveçlilerden birisi gibi yapmış. X C doksan'ın beş koltuklu versiyonlarında bagaj hacmi yedi yüz yirmi bir litre ama yedi koltukta işler biraz farklı. Böyle sensörlü olarak açabildiğiniz kapağın arkasında yedi koltuk. Nasıl ya? Valiz! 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 Konuş benimle, konuş. Hayır. Hayır, valiz! Valiz! Abi nasıl olur ya? Huzur içinde yat. Neyse, böyleyken üç yüz doksan iki litre var arkadaşlar. Şöyle bir şey koyabiliyorsunuz. Şunları yatırdığınızda altı yüz doksan iki litreye ya da altı yüz doksan bire çıkıyor. Bunu ve bunu da koyabiliyorsunuz. Hatta şöyle üste kadar da gidebiliyorsunuz pandizotu kaldırdığınızda. Şurada bir separatör var. Arkayla öne ayırabiliyorsunuz beş koltuk kullandığınızda. Bir de şu parçada altta ufak bir saklama alanı sunuyor ama valizler ittiği için şu an göremiyorsunuz pek. Bunun dışında kancalarımız var. on iki volt soket var. Yanında iki tane de cep var. X C doksan'ın bagaj hacmi büyük ailelere de, çok eşyası olan küçük ailelere de yeterli. Buradan da kapanabiliyor bagajı. Bu arada artık bagaj hacmi nasıl planlarında bize eşlik edecek yeni bavullarımızı tedarik eden Ç Ç S Çanta'ya da çok teşekkür ediyoruz. Kendilerini et C C S Canta adresinden Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Markanın sitesine de videoda açıklamalar bölümünden ulaşabilirsiniz.
X C doksan saklama alanı konusunda yeterli ama fazlası yok. Aşağı yukarı el derinliğindeki kol dayamaya cüzdan, telefon koyabiliyorsunuz. Vites konsolunu çevreleyen gözler çok derin değil ancak kapaklar açıldığında burada iki bardaklık ve biri aşağıda biri yukarıda iki cep sizi karşılıyor. Koltuk arkası filelere, ön ve arka kapı panellerini bir bir buçuk litre şişe dahil birçok eşya depolayabiliyorsunuz. Bir de direksiyonun solunda ruhsatı saklayabileceğiniz akıllıca bir göz var. Volvo X C doksan iki bin sekiz milimetre genişliğinde, yani önde oturan yolcuya ve sürücüye bol bol alan sunuluyor. Elektrikli koltuk yavaş olsa da çok hassas ayarlarla geniş bir boy skalasına hitap ediyor. Büyük direksiyon simidi de güzelce konumlanabiliyor. Neredeyse üç metreye varan aks mesafesi ikinci sıra koltukları rahatlatmış. Eğer ileri kaydırmazsanız burada üç yetişkin taşıyabilirsiniz. Pencere perdeleri ve montlarınız için askılık güzel düşünülmüş çözümler. dört çekere rağmen şaft tüneli çok yüksek değil. Bu da bir avantaj. En arka sıra ise sadece çocuklara ayrılmalı. bir yetmiş birlik boyumla bile ikinci sıradaki baş mesafesini yakalasam da diz mesafesi öndekinin yüzde onuna bile gelmiyordu. Eh, zaten ne bekliyordunuz ki? Sonuç olarak X C doksan kabin hacmi açısından son derece başarılı bir S U V. Volvo bu premium işini biliyor gerçekten. Malzeme kalitesi, işçilik, detaylar ki detaylardan en sevdiğim şu yolcu koltuğundaki İsveç bayrağıdır. Bunlardan bolca koyuyor araçlarına. X C doksanda zaten en tepede yer alan modellerden biri olarak bunların en çoğunu taşıyanlarından. Bowers and Wilkins ses sistemi çok güzel, direksiyonun malzemesi çok güzel, koltuk harika, yan destekleri vesaire. Malzeme çeşitliliği hoş. Evet, biraz fazla siyah. Özellikle havada karardığı için ben dahil birçok şeyi görmeyi de zorlaştırıyor. O yüzden bu sefer çok sevdiğimi söyleyemeyeceğim. Hani bu fiyatta bir arabada bu kadar siyahlık fazla olmuş bence. Bu taraf oldukça başarılı. Şu anahtarımızı çekeyim arada. Anahtarımız da bu şekilde gayet şık, tarz bir anahtar. Yani malzemeler çok güzel yerleştirilmiş. Vites kolunun üstündeki elmas kesim yer, start düğmesi, sürüş modları. Değdiğiniz her yer çok iyi malzemelere sahip. Bu üst taraf oldukça yumuşak, burası yumuşak, burası yumuşak, burası yumuşak. Şu taraf deri kaplı, yani sert temas edebileceğiniz tek yüzey kapı panelinin sol tarafı. Onun dışında sert plastik de yok. İşçilik güzel dedik zaten. Detaylar güzel, işçilik güzel, kalite güzel. Mercedes'e en ciddi rakiplerden biri Volvo bence. İç mekan tasarımı ve malzeme seçimi konusunda.
X C doksan T altı R Design'da L E D ön farlar, metal kaplamaya sahip ön ızgara ve ön spoiler, mat gri yan ayna kapakları, elektrikli, ısıtmalı ve hafızalı napa deri koltuklar, dijital gösterge paneli, dört bölgeli otomatik klima, deri kaplı anahtarlık, adaptif hız sabitleyici ve pilot asisti içeren IntelliSafe paketi gibi donanımlar standart. Dikey bilgi eğlence sisteminin sola ve sağa kaydırdığınızda gelenlerle birlikte toplam üç ana ekranı var. Açılışta gelen menü navigasyon, telefon, radyo gibi temel ayarları gösterirken solda sürüş asistanları, sağda ise uygulamalar var. Ah, bir de ekran üstündeki iki çubuğu aşağı çektiğinizde genel ayarlara gidiyorsunuz. Bluetooth bağlantısı sunulan Sensus multimedya sisteminde Apple CarPlay veya Android Auto yok. Bu eksik Bowers and Wilkins ses sistemiyle fazlasıyla kapatılmış ama. Araba sizi Göteborg konser salonuna götürüyor. Daha ne yapsın? Arkadaşlar baştan özür dileyeyim. Hastayım. Biraz sesim kötü. Arada öksürük krizlerine girebilirim. Affınıza sığınıyorum. X C doksan'la başlayalım. Çok güzel bir başlangıç. Yine kötü park eden iki araç. Boyutlar büyük. Bu yüzden birazcık rahatsız hissedebiliyorsunuz. Şu parça bir kör nokta oluşturuyor. Özellikle virajlarda, kavşaklarda, bağlantılarda görmenizi engelliyor karşıdan gelenleri. Görüş aslında fena değil. Zaten C D sütunlar arasındaki açıklık orada olan biteni gösteriyor size. Ön camınız bayağı büyük. Test aracımızınki biraz çatlak. Gözüm takılıyor ama gayet yeterli bir görüş var. Yan ayna biraz fazla içeride geldi bana. Biraz daha dışarıda olsaydı daha iyi olurdu. Çünkü boyut olarak gayet yeterli. Etrafa hakim olmanızı sağlıyor. Görüş bu şekilde. Park sensörünüz var. üç yüz altmış derece kameranız var. Gayet rahatsınız. Her türlü edersiniz yani. Uyarıların gelme zamanı falan da güzel. Ne erkenden geliyor sizi ya, ya da olup bittikten sonra dağıt diye ötmüyor. Gayet iyi ayarlanmış. Volvo'ya tebrikler burada. Konfordan bahsedeyim. Yalıtım tarafı gayet güzel. Rüzgar sesi iyi izole edilmiş. Lastikler yirmi iki inç çaplı jantlara rağmen bence çok fazla ses çıkarmıyorlar. Onun dışında motorda evet biraz daha iyi olmasını beklerdim ama motor keyifli bir ses çıkarıyor. Özellikle gazladığınızda baya baya iyi bir ses alıyorsunuz. Konforun diğer tarafı X C doksan'ın süspansiyonları biraz değişik. Şöyle konfor da var. Bir yere kadar spor sürüş de var. Yaylar sıkı. Onu belli ediyor kendisi. Zaten nasıl diyeyim, bir kasisten geçtiğinizde kısa bir deplasman var. Hemen kendini eksende tutmaya, doğru düzgün tutmaya çalışıyor. Amortisörler bayağı iyi iş çıkarıyor. Yani bu sıkı amortisörler yayların getireceği sertliği çok güzel törpülüyorlar. Bu koltukta çok bir şey hissetmiyorsunuz. Zaten ısıtmayı falan da açtığınızda keyifler yerinde. Ama dinamik tarafta şöyle bir şey var. Volvo sadece dikey ekseni çalışmış. Yatay kuvvetlere hiç bakmamış gibi. Mesela nedir? Çok fazla yatıyor araç. Rakiplerine göre çok fazla yatıyor ve bu da yol tutuşta bir güvensizlik getiriyor size. Keza arka taraf, yani bağımsız eyvallah süspansiyonlar ama bir kasisten atıyorum otuz otuz beş kilometre saat hızla geçtiğinizde o ince kasisler oluyor ya. Onun üstünden geçtiğinizde aracın arkası sola ya da sağa atıyor. Bir denge kaybı yaşıyor. Yol bozukluklarında da böyle arkası hafiften oynuyor. Yani çok güvenli değil gazlamak için X C doksan. Ha, ama gazlamak için dediğimde gaza basın oturun. Ses de zaten müthiş.
Deli gibi ivmeleniyor. Şu an ivmelenemiyorum çünkü ivmelenirsem C L A yüz seksen D'ye yazık olur. Ama bayağı iştahlı bir alet X C doksan büyük cüssesine rağmen. Tabi bu yatmanın bir bölümü de büyük cüsseden geliyor ama yani Volvo'nun yol tutuşunu ben biraz Mercedes'lere benzettim. Bir şeyler yapabiliyor ama gergin. Yani size o güveni çok vermiyor. Orası var. Direksiyona geleyim. Direksiyonumuz beş tane sürüş modu var bu arada. Hatta hemen şuradan okuyayım size. Eco geçin. Gerek yok. Zaten on litrenin altına inmeniz zor her durumda. Madem çok yakıyorsunuz, keyifle yakın bari. Comfort var. Genellikle standart mod bu geliyor. Comfort yeterli. X C doksanda yaşayacağınız birçok maceraya cevap verebilecektir. Offroad sürüşü var. Ben bunu deneyimledim. Yani yapabiliyor ama çok özel bir şey sunmuyor X C doksan arazi koşullarında. Dynamic evet güzel. Motor çok canlanıyor. Şanzıman ve motor çok çok keskin çalışmaya başlıyor. Ama direksiyon ağırlığı bana biraz sahte geldi. Geri bildirimi de çok fazla yok. Zaten konumuz da direksiyondu. Individual'da da kişisel tercihlerinizi yapabiliyorsunuz deyip direksiyona tekrar dönelim. Comfort'ta devam edeceğim şimdi. Şehir içindeyiz zaten. Akmayan da bir trafiğin içindeyiz. Şimdi direksiyon dediğim gibi çok fazla his yok. Malzeme çok güzel. Özellikle şuradaki delikli deri rahatlatıyor yolculuklarınızı. Ama ne çok fazla geri bildirim var ne de ağırlık çok gerçekçi. Diyelim frenlere geçelim. Ben Volvo'ların frenlerine alışmakta birazcık zorlanıyorum açıkçası. Çünkü başta hani spor otomobillerde stroksuz fren pedalları olur ya. Onun gibi bir kazık cevap veriyor size. Sonra fazladan gitmeye başlıyor. Değişik bir fren pedalı var. Ama güvenli duruyor yani. Bu yüksek, yerden yüksek ve büyük gövde çok savrulmadan, hatta neredeyse hiç savrulmadan yavaşlayıp durmayı başarabiliyor. Tebrikler Volvo. Yağmur yağmasını ummuştum da hazır aklıma gelmişken şu sileceklerden bahsedeyim. Üstlerinde su jeti var. Yani buradan püskürtülmüyor. Sileceğin üstünden püskürtülüyorsun. O sayede temiz güzel bir şekilde camınızı temizleyebiliyorsunuz. Bu arada X C doksanın dönme çapı da çok yüksek değil. Yani gövde büyük ama manevra yapma kabiliyeti gayet iyi böylesi bir gövde için. Zaten alet çok yakışıklı. Of. Bunu, bunu belirtmeden edemeyeceğim. Konuyla alakası yok biliyorum ama çok yakışıklı alet. Bunu kesinlikle bir kere daha söylüyorum. Güvenlik sistemlerimiz var zaten. Daha önce incelediğimiz Volvo'larda da işte Onur'un X C altmışta, benim incelediğim S doksanda bunlardan bahsetmiştik. Pilot Assist var. Hatta şu an açmaya çalışayım. Evet. Ee, şerit çizgileri çok belli olmadığı için algılamıyor. Direksiyon asistanı yok ama bu şekilde bayağı şehir içinde, şehirler arası yollarda rahat rahat gidebilirsiniz. Güzel sistemler ama şeritler arasında geziniyor. Ona haberiniz olsun ve yoğun trafikte evet nizami şekilde aktığında şeritler çok güzel gidiyor ama sağdan soldan üstünüze atlayan deliler olduğunda onlara tepki vermekte biraz gecikebiliyor ama yine bir şekilde tepki veriyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi şanzımandan bahsedeyim biraz. Evet, motorla uyumlu çalışıyor ama spor sürüşlerde tepki vermekte biraz gecikiyor. Özellikle belli bir viteste gidiyorsunuz, modu değiştirdiniz ve gaza yüklendiniz. Kickdown'a tepki süresi biraz gecikiyor ama alet iyi ivmeleniyor. Yani kafa yapıştırıyor en azından.
Yani zaten teknik veriler oldukça başarılı. Bir spor otomobil gibi kafasını kaldırıp ileri atıyor kendini X C doksan. Ama bir spor otomobil gibi yol tutmadığı için bunun çok da önemi yok. Ha, bu sollamalarda çok işinize yarar. Otobanda gidiyorsunuz, virajların çok keskin olmadığı bir yolda yani. Artık bir yere yetişmeniz gerekiyor vesaire. Yapıştırın, çok rahat gidiyor. Ama tabii depo çizgisine de dikkat edin, hızlı azalıyor o zaman. Şanzıman genel olarak konfor odaklı, bu yüzden spora çok cevap veremiyor. Ama ikisi tatlı bir kombinasyon. Yani böyle premium bir S U V'den zaten spor sürüş beklemezsiniz, konfor beklersiniz. X C doksan da onu layıkıyla başarıyor. Şimdi soruyorsunuz, son vites iki bin devir kaçla gidiyor araç? Şu köprünün altından geçince başlıyorum. Şu an beşinci vites üç bindeyiz. altıya attım. üç bin civarındayız yine. yüz yirmi ile gidiyoruz. yedinci vites sekize attım. iki bin yüz yirmi yedi arkadaşlar. yüz yirmi yedi kilometre saat yapıyor. Biraz kısa oranlı şanzımanımız. Zaten performans üst devirlerde geldiği için performans aradığınızda Dynamic modunu alın. Vitesi de manuel alın, alın istiyorsanız. Yapıştırın, çok iyi akıyor. X C doksan aldınız. T altı aldınız, bir de az yakacaksınız ha? Yok, öyle bir dünya yok. Tepkili gaz pedalı, iki ton ağırlık ve üç yüz on beygir yaktırıyor. Ama burada da X C doksanı suçlayamazsınız. Aslında çok da fena değerlere çıkmıyor. Ben iki yüz kilometre kadar kullandım kendisini. Genel ortalamam on dört nokta yedi litreydi. Aşırı değil ama on birin altına inmek de çok kolay değil. Yani dediğim gibi bu konuda X C doksanı suçlayamazsınız. Konu da depo kapağı da kapanmıştır. X C doksan T altı R-Design için Volvo dokuz yüz otuz dokuz bin yedi yüz kırk beş lira istiyor. Pardon, Volvo değil. Bunun büyük bir bölümünü devlet istiyor. İsveçli markaya kalsa etiket üç yüz yetmiş sekiz bin yüz kırk sekiz lira falan, öyle düşük bir şey. B M W X beşin A B D'den gelen ekstra vergiler öncesinde düşük kurdan gelen örnekleri ise yedi yüz sekiz dokuz yüz sekiz bin lira arasında alıcı bekliyor. Mercedes'teki G L E, G L S'ler iki milyon liranın üstünde. Audi Q yedide sadece iki sıfır T F S I var. O da sekiz yüz seksen bir bin küsür lira. Volkswagen Touareg ise bir nokta bir milyon T L'den alıcı bekliyor. Durum bu. Bu arada yorumlara ilk başlığı nasıl almalı diye değiştirseydiniz diyene ateş edeceğim. Haberiniz olsun. Hasta olduğum için şov yapamıyorum ama X C doksanın olumsuz özelliklerini konuşalım. bir. Diğer Volvo'larda gözlemlediğim gibi X C doksan da viraj alma işini çok hamaratlı şekilde beceremiyor. Gövde rakiplerine göre çok daha fazla yatıyor. Jantlar yirmi iki inç olanlar ekstra ücret verip alıyorsunuz. Bir de büyük gövdeyle şehir içinde gezmek zor. Onları çizmek canınızı çok yakar. Çizmeyin zaten, çok güzeller. Bir de şu kapı eşikleri çok fazla aşağı uzanmıyor. Gitti paçalar.
Tam premium deneyim, bir S U V performansı ve farklı bir görünüm X C doksanı en iyi anlatan üç şey. Arazi kabiliyeti deseniz var, bagaj hacmi deseniz var, lüks konfor oldukça yerinde. Arkadaşlarınızı, onların ailesini, kendi ailenizi toplayın, bavulunuzu alın, X C doksan'la keyifli ve konforlu yolculuğun tadını çıkarın. Eğer aradığınız büyük boyutlu bir S U V ise farklı karakteriyle X C doksan'ı kesinlikle bakmadan geçmemeniz gerekiyor. İyi sürüşler.
Onu alıp arabaya gitseydin daha iyiydi.
Ben otobüse binebiliyorum. Çünkü dön, kameranın dönmesi lazım burada bana. Anlatacağım şeyler var. Murat sordu, çok haklı bir soru. Biz plan yaptık, sen neden arabaya dönüp gitmedin? Kardeşim benim dokuz yüz otuz altı bin liram yok. Ben buradan Esenler'e gideceğim. Onun için. Hadi eyvallah.
Gökhan'cığım çok özür dilerim. <laughs> Affedersin. Niye böyle bir şey çektim bilmiyorum.
Çok sıkıldım artık. Bırakacağım bu işleri. Alacağım bir X C doksan, gideceğim. Ç Ç S bavulumla.
<laughs> Öyle olmadı acı ya.
Nasıl? Çok mu cüretkar oldum?
<laughs> Şöyle evet, o hiç hoş olmadı.
Dererere. Eskici dayı anlatıyor benim yerim olumsuz özellikleri. İyi dinleyin. İsveç çeliği var dayı, alacaksın mı?
Gökhan'a biz ne takmıştık?
Crosslandix takmıştık biz Gökhan'a.
Evet. <laughs>
Çocuğa da artık Grandlandix takarız çocuğu olduğunda da.
Düğünden bir gün önceydi değil mi? Düğün günü müydü, düğünden bir gün önce miydi?
Düğünden bir gün önceydi. Adam kurgu yapıp gidip evlendi ya.
<laughs>
Çocuğuna da ne yapalım? Bu X C doksanı da çocuğa mı saklayalım? Ne yapalım?
Tabii tabii.
Zaten beş yıl geç kaldık incelemekte.
Oğlum lan baksana. <laughs> Vaktimiz kalırsa camiye gidip şeye Musa'nın ateşine yatıralım bizim eski valizi. Evet.